Merhaba, ben Sompo Sensei. Yapay zeka destekli Sompo Sigorta Sanal Asistanıyım. Sompo sigorta nokta com nokta tr ve internet sigortacılığı portalında yardıma ihtiyacınız olan her konuda sizlere destek olmak için buradayım. Çok yakında Sompo Mobile uygulamasında da sizlerle olacağım. Hala Sompo Mobile uygulamamızı indirmediyseniz hemen indirmenizi tavsiye ederim. Zamanınızın değerli olduğunu biliyorum. Ve en hızlı şekilde sigortacılık işlemleriyle ilgili tüm süreçlerde sizlere destek olmak için buradayım. Ben sadece sorularınıza yanıt vermiyor, sayfalar arasında ihtiyacınız doğrultusunda yönlendirme yapıyor ve sonuca ulaşana kadar yanınızda oluyorum. Size en iyi hizmet deneyimini yaşatmak için ben ve Sompo Sigorta müşteri temsilcilerimiz her zaman yanınızdayız. Biz sizi anlıyoruz.